Merhaba arkadaşlar, ben size bir şeyler anlatacağım. Yani konuşacağız, sohbet edeceğiz. Sizden bir şikayetim var. Neden hiç like atmıyorsunuz? Yani en fazla toplasak otuz like vardır yani gerçekten. Hani bir tane de abone var. Onu biliyorum. Bu kadar yani. Her şey bu kadar. Neden bana like atıp abone olmuyorsunuz? Anlatır mısınız? Sinirimden kitabı çeviriyorum bak. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söylemek için de videoyu açtım. Bugün akşam tatile gideceğiz. Yani şimdi birazdan. Akşam yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız. Ve on üç on dört saatlik sabah size bir havuza bir vlog gel, havuzda bir video çekeceğim. Ama ilk size odamı göstereceğim. Oteldeki odamızı. Arkadaşlar bu arada ne olur artık kanalıma abone olun, az önce dediğim gibi. Ne olur artık like atmayı da unutmayın. Bakın sinirleniyorum. Buna, bu şeye vuruyorum iki saattir. Çok sinirliyim. Bir de zaten ödevimi bitiremedim. Ama az kaldı. Böyle kırk sekiz yok. kırk sekiz, kırk dokuz yok. kırk yedi, kırk sekiz falan kaldı sayfa sayısı. Aslında iki yüz elli üç sayfa. Ama ben iki yüz kaçını yapmışım? iki yüz, bir dakika hesaplayayım. Evet arkadaşlar on dört çıkartalım. elli, iki yüz elli üç sayfa dedik. Kaç sayfa yapış, yapmışım söyleyeyim mi size? iki yüz otuz dokuz sayfa yapmışım. Yok iki yüz otuz değil. iki yüz kırk bir sayfayı yapmışım arkadaşlar. Galiba. Kalan da kırk sekiz.
Nasıl ya? Hesaplayamadım. Yok, olmadı arkadaşlar. iki yüz on üç sayfa yapmış. iki yüz on dört sayfa yaptım. Ve geriye kaç sayfa kaldı? on üç çıkartalım elli üçten ve kırk cevabımız yok, kırk değil. Arkadaşlar bu arada makyaj yapmıştık. Bari onlara abone olun. Tamam mı? Yani bayağı bir yaptım. iki yüz sayfa yaptım. Ya iki yüz on dört sayfa yaptım. Daha kırk sekiz kırk yedi sayfam var yani. Ben bunu anlay yok. kırk altı sayfam var yani. İnanamıyorum. Çünkü iki yüz elli üç sayfa, ben daha onların iki yüz on üç on dördünü yapmışım. Tamam, sizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Lütfen artık kanalıma abone olmayı ve yorumlara like atmayı o, unutmayın. Çünkü çok sıkıldım artık yani. Tamam, hadi bay bay. Canlarım.